Ben Canna Faraj, Ihsan Robotics takımının kaptanıyım. Projemiz Sağlık ve İlk Yardım kategorisinde. Projemiz ilhamını korona günlerinden aldı. Okullar açıldığında girişte ateş ölçümü yapılıyordu ama sabah sağlıklı iken gün içinde ateşlenen evine gönderdiğimiz öğrenciler oluyordu. Bunun için ilkokulda sınıf öğretmenlerimizden gün içinde ateş ölçümü yapması istedi. Biz bir çözüm üretmek istedik. Sınıflardan kapının yanındaki ateş ölçer ile öğrenciler sınıfa her giriş çıkışta ateş ölçümü yapabiliyor. Gün ortasında ateşlenen öğrenciyi tespit edebiliyoruz. Ben takım kaptanıyım. Takımımızda 9 öğrenci var. Hepsi Arap ülkelerinden. Bazıları benim gibi Türkçe biliyorlar, bazıları bilmiyorlar. Bu bizim projemiz. Ateş ölçer, adı Ateş Ölçer. Arduino ile yaptık. Okulumuzda kullanıyoruz. Okay.